Merhaba arkadaşlar. Saat 11'de yine dün Uşak'a gittiğim için yayın yapamadık. Bugün beraberiz inşallah. Bugün size şeyden bahsedeceğim. Yani bir kızın bir tanesi ben işte artık hani Allah'la buluştum, Allah benim içimdeymiş falan demeye başladı. Bundan çok miktarda olacak yani. Yani o kadar çok olacak ki herkes kıyametin yani uyanışın böyle sadece böyle kapalı namaz kılanlarda olmadığını ve her insanda bu uyanışın gerçekleşebileceğini ve her insanın yani hayatında o hakkı hissedeceği bir döneme girdik. Bunu ben size şöyle anlatacağım. Hep insanı anlatıyoruz ya, hani işimiz gücümüz insan. İnsandan başka bir varlık yok. İnsan kendini tanımak için bu dünyaya geldi. Fakat dünya hayatı, yani ego veya dünyanın renkleri, dünyadaki yaşam insanın aklına o kadar çeldi ki Allah'ı aramayı, yani kendini aramayı unuttu. Kendini aramadığı için de mutsuzluğa, yalnızlığa, savaşlara, hani hastalıklara, bunlara gark oldu. Bu yüzden bu kanalda sadece uyanmak ve aydınlanmak isteyen, yani bolluk, bereketlik isteyen, hayatında zenginlik isteyen, hayatında hani sevgi, huzur, aşk isteyenlerin kanalı burası. Yani avam kanalı değil. Yani böyle işte namaz kılacağım, oruç tutacağım, hacca gideceğim, sonra öleceğim, cennete gideceğim, sonra orada hurilerle, böyle bir kanal değil burası. O yüzden hani bu kanalı işte beğenmeyi, yorum yapmayı, yani işte bunlara gerek yok. İhtiyacımız yok kimsenin bizi beğenmesine ya da kimsenin bizi onaylamasına da hiçbir zaman ihtiyacımız yok. Bizi onaylayan bize yeter zaten. Hani arkadaşlar, kutsal ağaç diye geçer. Yani Avatar filminde dikkat ederseniz bütün o yerli halk bir ağacın üstünde yaşıyorlardı. Onların hepsi semboldü. Avatar filmi bizim gelecekteki 5. boyuta geçiş hazırlık filmiydi. Ama orayı da mahvetmeye çalışan insanlar olacaktır. <clears throat> Şimdi şöyle anlatayım size. Ağacın gövdesi kainatın tamamı olarak düşünün. Yani ağaç bir gövde olarak varsa kutsal ağaç. Ağacın gövdesi bir Allah, diyelim ki Allah-u Teala'nın tamamını böyle bir ağaç gibi düşünün. Yani deyin ki benim onu görebilmem için bana bir şey lazım, işaret lazım. Burada ağacı göreceksin. Ağacın önüne oturacaksın yani. Hani bir ağaçta ne var? Yani ağacın görünen ve görünmeyen kısmı var. Görünen kısmı bizim görünen kısmımız ama görünmeyen kısmı gayb dediğimiz, yani esas beslenen, esas bilgiyi alan, esas bizi bu dünyaya getiren ana yer neresi? Ağacın kökleri. Yani kalu bela dediğimiz alan ağacın kökleri, aşağısı, toprak. Topraktan yaratıldınız diyor ya, yani topraktan yaratıldınız. Nereden? Topraktan. Demek ki ağacın görevi, yani oradaki yaptığı şey kendinden yaratacak. Kendisi de toprak. Topraktan yaratıldınız ama ağaç da toprak. Ağaçtan yukarıya doğru olan gövde kısmı, ana kısmı bu bütün insanlık veya bütün kainat, bütün hayvanlar, bitkiler, aklınıza ne gelirse hepsi o gövde kısmında. Onun o ağacın gövde kısmına ne diyoruz biz? Yukarıya doğru uzanmış kısmına elif diyoruz. Yani demek ki elif olan, yani gövde kısmı yukarıya doğru çıktıkça, yani parçalanıp, dağılıp gökyüzüne doğru açıldığında onlara da dallar diyoruz. Bu dallar nedir? Bu dalların açılım şekli de neye benziyor? Hani bizim bu dünya üzerine yayılımlarımıza benziyor. Yani kimi Asya'da doğuyor, kimi Avrupa'da doğuyor, kimi Rusya'da doğuyor, kimi Endonezya'da doğuyor. Bu dağılımlar, yani ağacın dağılımları, ana gövde elif, her şey o, ondan gayrı bir şey yok ama gövdeden dağıldığında, yani Endonezyalı'da görünen de haktır, Çin'de görünen de haktır, Amerika'da görünen de haktır. Yani ağacın dallarıdır. Merkez ki nedir? Elif'tir. Yani gövdeden yukarıya doğru çıkan kısım. Biz bu akışın içinde dallara doğru gittiğimizde ağacın üzerinde belli şeyler vardır. Mesela yapraklar vardır hani. Bu yapraklar İşte çalışan, işe gidip gelen, onlar da hizmetlidir. Onlar görevlidir. Yani onların hepsi ağacın üzerindeki yapraklar aynı zamanda işte güneşle alışveriş yapan, hani fotosentez dediğimiz, yani topraktan gelen suyu havadan gelen güneşle birleştirir. Bunun adı da zaten nedir? Su ve ateş. Yani su dişi, ateş erkek. Demek ki güneşten gelen hani Rahman <clears throat> ve topraktan gelen Rahim, ona Bismillahirrahmanirrahim diyoruz biz. Bismillahirrahmanirrahim. Yani her şey Bismil, bir ismi olan Er-Rahman, yani ateş enerjisi ve Er-Rahim su enerjisi. Bunların birleşmesiyle meydana gelen yapı, işte bu yapraklar fotosentez yaparken bunların arasında tomurcuk dediğimiz, yani meyve verecek olan bir şey meyve vermeden evvel ne hale gelir? Önce çiçek olur. Eğer bir şeyde çiçek yoksa o yapraktır. Yaprak topraktan gelir, toprağa döner. Yani kendi içinde o uyanışı sağlayamaz. Ağacın üzerindeki çiçeklere biz mürşit diyoruz. Yani böyle kokusu vardır, güzelliği vardır. Hani o mürşitler, ama ağacın milyonlarca yaprağı varken ağacın üzerinde işte 50 bin yani ya da 10 bin ya da 5 yani 100 tane diyelim, hadi atıyorum yani 100 tane çiçek olur yani. O çiçek eğer hani gerçekten bu yolda devam edecek olursa, hani kendini uyanmış, ben hani Allah'ı gördüm, Allah benimle beraberdir, Enel Hak, yani cem mertebesine ermişse o çiçek, yani ve o çiçeğin üzerinde de bir bak <clears throat> yaprakta yani sadece görevli, yani hayvansal hayvanlar görevlidir, bitkiler görevlidir. Ama uyanmamış insan da yaprak gibidir. Yani işe gider, gelir, para kazanır, ev alır, dam alır, evlenir, çoluk çocuk yapar. Bunların hepsi de yapraktır yani. Hani ama eğer o dalda hani bir tane tomurcuk açar, bir tane çiçek açarsa işte o kalp çakrasının açılımıdır. Kalp çakrasının açılımındaki o çiçeğin açılması o andan itibaren onun üzerinde, çiçeğin üzerinde iki tane böyle şey vardır. Eril dişil. Yani o eril ve dişili dengelemiştir. Ne eril enerji güçlüdür, ne dişi enerji güçlüdür. Çünkü çiçek artık kendi üzerindedir eril ve dişil. Yani hatta işte arılar gelir ondan, kelebek ona konar, yani böcekler, her şey onun şeyinden beslenmeye başlar. Tozlarından beslenmeye başlarlar.
Evet, burada çiçek olmak yeterli olmuyor yani. O çiçek, yani mürşit olmak, bilgili olmak, ben cem mertebesindeyim, artık Allah'ı benim de olduğunu biliyorum, ben artık enel hak diye biliyorum, işte ben Hallacı Mansur oldum falan. Orası mürşitlik makamında durmak çok zordur ve çok az durulur. Yani en fazla 37 gün. Yani 37 gün sonra o çiçekte ne olur? Ya kurur, dökülür, ölür. Yani devam edemez. Yaprak devam eder. Ama mürşit devam edemez. Neden? Çünkü görevini tamamlayamamıştır. Yani birdenbire kendini açığa vermiştir. Birdenbire ben oldum, bak bende güzelliklere bak falan. İnsanları dikkatini çekmek, ben buradayım demek. O arada işte o çiçeğin içinde meyvanın oluşması lazım. İşte meyvaya da kamili mürşit denir. O ağaçta çiçek meyveye dönüşürse ona Hazretül Cem ve Cemül Cem. Yani makam olarak makamın en üst makamı. Onu alır bir insan ısırırsa ve onu beslerse, daha önce çiçekken kim besleniyordu ondan? Yani işte böcekler, arılar, kelebekler falan. Yani henüz daha insan ondan bir şey sebeplenemiyordu. Ama biz ne yapıyorduk? Ben oldum, ben uyandım, ben farkındayım. İşte Allah benimle, böyle hani oturup bazı insanlar o duyguya girip hüngür hüngür ağlarlar. İçimdeymiş falan diye. İşte ağlayanlardan biri de mesela ne yapmıştır? Herkesi çiçek halindeyken o cem mertebesinden inmemiştir ve firavun olarak yeryüzüne gelip firavun olarak gitmiştir. O firavunluktan bir vazgeçseydi işte kamili mürşit olabilirdi. Yani o insan bütün insanları üzerine toplayarak ben oldum, ben artık hani Allah'ın yeryüzündeki elçisiyim demeye başladığında bil ki o çiçek yavaş yavaş yok olmaya mahkumdur. Ne zaman ki o kişiden, o varlıktan bir meyve meydana gelmeye başladı, o meyveyi artık kim yiyecek? Kim yiyecek o meyveyi? Ondan yani işte üst boyuta geçtiğimizde orada senden seni yiyecek olan yine Allah'tır. Yani o zaman diyecek ki ya ne kadar güzel yapmışım, ne kadar güzel olmuş, ne kadar tatlısın, ne kadar harikasın diyecek ve Allah seni şuuruna katacak. Yani ve senin onun cemaline ya da o bizim dediğimiz hani onun kendi cennetine almaya hak kazanacağız. Ne zaman? Meyve vermeye başladığımızda.
Bir ağaç meyveyi kendisi için mi yapar? Hayır. İnsanlar için, başka hayvanlar için, başkaları için yapar. Su kendisini içemez. Yani meyve kendini yiyemez. Herkes vererek yaşar. Herkes kendinden vererek yaşar. Biz ne yapıyoruz? Yani her şeyi alarak yaşıyoruz. Her şeyi biriktirerek yaşıyoruz. Ben oldum diyoruz. Yani ben kendimi garanti altına aldım. Bir şirkete gitmiştim işte. Dedi hocam benim dedi torunumun torununa yetecek param var dedi. Yani artık kimseye ihtiyacım yok dedi. O insanın fabrikasının içinde cami vardı. Yani adamın kimseye ihtiyacı kalmamış. Niye? Torununun torununa yetecek parası oluşmuş artık. İnsanlar böyle böbürlenip böyle büyüdüklerinde bu dünyaya yaprak gelip yaprak gider. Yani yaprak gibi bir adam olarak gider yani. O yüzden bu dünyayı yani vermeyi, yani insanlara faydalı olmayı, yapraklıktan çiçekliğe, çiçeklikten meyveye dönüşmek için çalışmamız lazım. Yani burada yapacağımız tek bir şey ve tanımak. Basit anlatıyorum ya. İlkokul mezunu biri bile bunu anlar. İlkokul mezunu yani bir ağacın yaprağını, çiçeğini ve meyvesini bilir ya. Yani artık Nasrettin Hoca hani <clears throat> o kadar böyle halk diliyle anlatmış ki yani insanlar bunu bir türlü anlamamış. Yani Nasrettin Hoca bir gün damdan düşer ve herkes koşar, hocam der seni doktora götürelim, yok çıkıkçıya götürelim, yok falan, aman der. Allah aşkına beni der çok dırdır edip Nasrettin Hoca çatıda anten düzeltmeye çalışıyormuş. Oldu mu hanım, oldu mu diye bağırıyormuş aşağıya. Olmadı, ne beceriksiz adamsın falan diye çatıda anteni düşürürken ayağı kayar, Nasrettin Hoca yere düşer. Yani burada beni de dırdır edip yani çatıdan düşmüş olan başka bir adam beni anlar. <clears throat> Ben derslerimi böyle anlattığımda hani insanlara böyle uğraşmak, insanlara bunu anlatmaya çalışmak falan ne kadar zor olduğunu öğrencilerimi öğretmen yaptığımda öğrencilerim hep şunu söylüyor. Hocam sen ne kadar uğraşıyormuşsun. Yemin ederim bizim bu kadar sabrımız yok. Biz senin kadar sabırlı değil, senin kadar sakin de değiliz yani. <clears throat> Ben de vazgeçmediğim zamanlar olmamış mıdır yani? Kaç defa yapmayacağım ya da hani silerim videoları falan dediğim çok olmuştur. Yani ama sonra düşünüyorsunuz orada yorumlarda diyor ki hocam sizi buldum, işte hayatım değişti filan. Yahu sen beni bulmadın kardeşim. Sen orada kendini buldun. Benden ne alakam var? Yani seni buldum, hayatım değişti. Mesela ben desem ki hocam ben uçuyorum, bir göstereyim Allah aşkına, bir uçayım bak. Bir uçayım bir gör. Hani Herkes diyecek ki o hoca uçuyor. Yani ne yapacaksın? Sana ne yani? Hani insanlar hani hoca uçuyor, hoca yüzüyor, hoca var ya bir dedi yani her ol dedi oldu filan yani. Ya kardeşim sende o ol dedi olan yani. 9. Siz 5. çakraya çıktığınızda sizin yapacağınız şey bu. Ben ne derler, mürşit uçmaz müridini uçurur derler ya hani. Şu güne kadar daha hani dokunup da hayatını değiştirmediğimiz insan kalmadı ki. Hani hep o çiçekleri meydana getirmeye çalışıyoruz. O yapraklardan çiçek yapmaya çalışıyoruz. Yapraklardan başımıza taç yapıyoruz yani. İnsanları onure ediyoruz. İçinizdeki ışığı ve hayatı onurlandırıyorum. Ve bu benim videolarımı izlediğiniz için, hepinize zamanınızı ayırdığınız için, hepiniz bu zamanı sevgiyle ayırdığınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Yani gerçekten ben hep benim mesela işte gruplarımız vardır 1000 kişilik, 500 kişilik falan. Hep çıkmışımdır yani hani anlamadıkları için artık uzaklaşmak zorunda kalıyorsunuz yani. Burada da ben kendimden kendime konuşuyorum. İnan bak orada kim var, kim yok, ne yazıyor hiç gördüğüm yok. Çünkü çok uzak mesafe. Yani burada hepsi şu var yani. Ben kendi kendime yani. Allah kendinden kendine yaşar. Bir yemek yiyorsan sen yediğin zaten topraktır. Sen topraktan yaratıldın, toprakla besleniyorsun. Eğer nefesini bilirsen sana nefesi vereni bilirsin, Allah'tır. Yani hu'dur o. Yani hu, Allah ile hu. İlla hu yani. Hani ondan başka bir varlık yok ki bu alemde. Yani o seni besleyen ağacın gövdesi, yani ya yaprak olarak gelip gideceksin, ya çiçek olacaksın. Hiç olmazsa hani kendini bilmiş olarak ölürsün. Ama mürşid olursan, kamili mürşid, olgun bir öğretmen olursan o zaman da öğrencilerini de iyi yetiştirirsin. Burada biz ders anlatmıyoruz yani. Biz hakikati anlatıyoruz yani. Hak ile, hakikat ile, haklıyım demek ile. Yani sen akşama kadar diyorsun ki haklı değil miyim abi? Haklısın. Diyorsun ki enel hak. Dilin söylüyor sen ama kalbin mutmain değil. Haklısın. Kim ne yapıyorsa haklıdır yani. Baban da haklıdır. Ben babamı eleştiriyorum yani. Yani babam cahildi kardeşim. Annem cahildi. Zorluklarla büyümüş. Para yokmuş, pul yokmuş. Geçmiş zamanda sen 1940'ları, 50'leri, 60'ları yaşamamışsın. Sen anneni babanı eleştiriyorsun yani. Hani ben 60 doğumluyum. Yani 80'e kadar sırtımda yük taşıyordum ya. Yani okula gidiyordum, Günde 10 ton sırtımdan mal geçerdi yani. Hem araba kullanır hem de çalışırdım. Ortaokulda iftar listesine geçmeme rağmen orada 10 kişinin adı okunmuş işte iftar listesine geçen ortaokul son sınıf. Mezuniyet ya. Ben arabada mal indiriyordum ya. Öğretmenlerim, iki tane öğretmenim getirdi diplomalarımı, ona takdirnamemi, iftihar belgesini. Çekirdekçiye külah yapsın, çekirdek koyup satsın diye bütün o belgelerimi çekirdekçiye verdim yani. Camlatıp duvara asmadım ya. Yani dünya hayatı hiç önemli değil. Yani eğer çiçek olabilirsen ne mutlu sana. O çiçeğin açması da kalp çakranın açılmasıyla ilgili yani. Kalp çakrasını açarsan sevgiyle, kimin verdiğini, nereden verdiğini, sana ver, sen diyorsun ki ben veriyorum. Sana vermese sen nereden vereceksin? Sen kendini garanti altına aldığını düşünüyorsun. Diyorsun ki ya malım var, mülküm var, garanti altındayım. Bir telefonla her işi hallederim filan. Yani benim telefon etmeme bile gerek yok yani halletmemek için. Yani ne istiyorsun? Hani melekler geliyor, her zaman soruyorlar ne istiyorsun diye hani. Sizle konuşuyorum, daha ne isteyeyim diyeyim yani. Ne isteyebilirim ki? Yani almışlar bu dünyada beni cennete koymuşlar. Ben daha ne isteyebilirim yani hani. Ne yemeğe ihtiyacım var, ne birine ihtiyacım var. Yapyalnız dağın ortasında yaşayan bir adamım. Hiç zerre kadar canım sıkılmıyor. Gideyim şurada da eğlenim, şöyle bir hava atayım, insanlar, hiçbir düşüncem yok. Şu ülkeye gideyim, bu ülkeyi gezeyim falan. En ufak bir ihtiyacım yok. Bunu yaratmak için çalışıyorum yani. Sen hala birilerine muhtaçsın. Hala birileri seni sevsin diye uğraşıyorsun. Hala o hapishaneden çıkmamaya gayret ediyorsun. Hala o şehir hayatına düşünsenize, yüz binlerce insan hala büyük şehirlere taşınmaya gayret ediyor. Yani bulunduğumuz yerde artık iş kalmadı. Gidelim de orada iş, köle olmak için herkes yalvarıyor ya. Allah aşkına abi ne iş olsa yaparım yani. Asgari ücretle de olur. Tamam abi. Tamam, ne zaman başlayayım abi? Yani köleliği o kadar bilinç altımıza işlemişiz ki köle olmayı yani özgür olmaktan korkuyoruz. Yani Wilhelm Reich'ın Dinle Küçük Adam diye bir kitabı var yani hani. Hitler kadınlara hani halka bağırırken hani Heil Hitler hani diyor ki kadınlara sizi kocalarınızın himayesi altına vereceğim. Sizi kocalarınız koruyacak bundan sonra. Bütün kadınlar alkışlıyor. <laughs> İşte bu kadar. O yüzden geçmiş zamanımızda hani bir adam beni alsın, zengin biri olsun, beni beslesin, ben ona çocuk doğurayım, hizmetçilik yapayım. Yani insan olmayayım, köle olayım.
O köle aslında köle köleye kölelik yapıyor. O da bir şirkette yani bir ne bileyim devlet memuru bilmem ne falan filan. O da başka yere kölelik yapıyor. Geliyor evdeki köle de yemek yapıyor yani. Köle, köle, köle. Yani hep köleliyiz. Ondan sonra da birisi de diyor ki yani işte 5 çocuk istiyorum diyor mesela. Yani şunu diyor arkadaş, siz iki köle bir işime yaramıyor. Bana gelecekte daha çok köle lazım. O yüzden bana 5 köle lazım. Eskiden incelemediğiniz, okumadığınız, izlemediğiniz için belgeselleri falan. Amerika'da özellikle köleler çiftleştirilir ve çocukları satılırdı ya. Yani niye incelemiyorsunuz yani? Siz de aynı şeylerin içinde hani bir tek bu işte bu dünyada bir iki kişi bu konuda yani insanlık için çok büyük, iki kişi dediğim hani kişi olarak düşünmeyin ama yani bir tanesi Hazreti Muhammed, bir tanesi de Atatürk'tür. Yani ne Muhammed'i bilince erdik ne de Atatürk'ün yani bu bilgilerini bu toplumu uyandırmak, aydınlatmak, farkındalığı açmak için olduğunu anladık. Köleliği çok seviyoruz yani hani. Kölelik bayramımız hepimize kutlu olsun. Yani herkes böyle hani komünist ülkelerde ne vardı? Yani o çocuğunu okuturlar, hastane bedava ama sen sabahtan akşama kadar çalışacaksın. Bir hata yaparsan hemen seni tutuklarlar, hapse atarlar. Çok güzel günlerdi komünizm günleri. Hiçbir sıkıntın yoktu. Karıncalar gibi görevini yap, evine dön. Nerede Allah'a varmak? Nerede uyanmak? Nerede Allah kendi bilinirliğini bilmek için uyandırdım? Seni ben bu aleme kendimi bilmek için yarattım dediği nerede? O yok. Yani ama her şey garanti. Herkesin evinde televizyon var. Herkes aynı kanalı izlemek zorunda. Herkes sabah işe gitmek zorunda. Yani evde oturan kimse olmaz ve yukarıda belli bir grup var. Onlar krallar gibi yaşayarak, sen de bir de onları hani seçimlerinde veya bilmem nelerinde onlar artık oradan hiç çıkmazlar. Mesela Türkiye'de de Ticaret Odalı Başkanı yani 30 senedir aynı adamdır. Oraya oturdu mu kalkmıyor. Biz diyoruz ya işte meclise giden kalkmıyor falan filan. Ya kardeşim ya adam muhtar oluyor, o bile yerinden kımıldamıyor yani. Hani. Ya ben 3 sene yapayım, geri kalan kısmı da başka biri de buraya otursun, asla demiyor. Bir yere oturduğu zaman kalkmıyor yani. Evet. Hayat Bir yaprak gibi gelip gitmek ya da çiçek gibi olmak. İster çiçek kadar bile olsak, hani börtü böcek bile faydalansa, o bile çok güzel. Azıcık koksak, etraf bizim kokumuzdan veya bizim o çiçekteki renkliliğimizden faydalansa, o da güzel yani. Ama ben meyve olup Allah'ın beni yemesini bekliyorum. Diyorum ki ben olgunlaşmaya gayret ediyorum. Ya Rabbim sen beni al. Şuuruna nereye alırsan al. Senden tek istediğim cehenneminde mi yakacağım? Ya da işte beni hani topraktan yani bu şahitlik eşhedü en la ilahe illallah. Ha şahidim ki bu şahitliği yakaladığın andan itibaren tek beklentin olur bu dünyada. Allah'a bir an evvel kavuşmak. Yani bunun dışında bir beklentin olmaz. Yani işte şunu yapalım, bunu yapalım, onu alalım, oraya gidelim. Yok şu eğitim, bu eğitim. Hep öğrencilerimin gayretleriyle oluyor bu eğitimler falan. Yani benim zerre kadar eğitim falan verme şeyim yoktur. Çünkü ne eğitimi vereceğim ki? Uyanmış insanlar olsa zaten 600 tane video ve bu Andayım kitabı buna yeter zaten. Yani şu kitap uyanmış bir insan için yeter, artar. Yani eğer bu kitabı anlamaya başladığın andan itibaren sende zaten çiçek açmaya başlar. Sen okuma, çocuğunu okut. Ben bunu söylüyorum. Yani bazen kızıyorlar bana. Yani gelmişsin 50-60 yaşına, uyanmak, aydınlanmak falan filan. Hani işte şu eğitim, bu eğitim. Abicim yani bu çok genç yaşta başlıyor. Keşke 20'sinde olsaydı. 17'sinde şunu söylemiştim. Ufak bir taşın üzerinde uzayda sürüklenip gidiyoruz. Ben çok bunalıyorum demiştim. Yani gidecek hiçbir yerimiz yok. Sen bu dünyada hapishanesin. Gerçeği bul diye bir çocuk var mesela. Siz bu dünyada hapishanesiniz diye bir video yaptı. Dinlerle ilgili video yaptı. Bütün işte kitapları anlatan video yaptı. Gerçeği bul, o çocuk da çırpınıyor. Ha, helal olsun yani. 500-600 takipçisi var. Bizim gibi 5-6 bin takipçiyle değil. Daha çok kitleye ulaşıyor. Daha çok hizmet ediyor. Bizim profesyonel işimiz değil ki bu. Yani biz bu işi yani bir <clears throat> yardımcımız yok. Bunu nasıl düzenleyelim? Oraya ne yazalım? Buraya yani yayını yapıyoruz, basıyoruz, yükle diyoruz. Nereye yüklediğini bile anladığımız yok. Çok fazla uğraşmıyoruz yani. Hani arayan bulur. Yani ne derler? Mevlasını da bulur, kendini de bulur inşallah. Hani. Evet. Orada bir sürü sorular vardır ama Çok uzatmaya da gerek yok. Yani meyvamızı anlattık. Yani hemen bir elmamızı soyalım. Arkadaşlar lütfen karpuz alın. Karpuzcular çok zor durumda. Yani karpuz ekenler bir şey yaparken ona dikkat edin. Yani mesela artık 4 lira 5 liraya düştü karpuz. Lütfen fazla fazla alın, dağıtın. Karpuz falan alıp dağıtın. Mesela kiraz 500 lira olmuş ya da 300 lira olmuş. Bende de olmadı bu sene kiraz. Yani gidip 500 lira kiraz alacağınıza 500 liralık karpuz alın, dağıtın etrafa. Geçen gün ben öyle yaptım. Arabamı doldurdum. Yani bütün mahalleye karpuz dağıttım yani. Böyle yardım edin. Birbirimize yardım etmek zorundayız yani. Biz aynı ağacın üstündeyiz. Yani bu ağaç başka ağaç. Yani. Evet. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sevgiyle kalın. Aa, dua yapmadık. Evet, mutlu ve sağlıklı olalım. Burada bulunan bütün arkadaşlarımızın aileleri, sevdikleri, bütün çevresi. Mutlu ve sağlıklı olsunlar, huzurlu ve güçlü olsunlar, varlıklı ve zengin olsunlar. Kendini bilen, Rabbini bilenlerden olsunlar. İç ve dış olumsuzluklardan uzak olsunlar. Hastalıklardan, sıkıntılardan, dertlerden, borçlardan uzak olsunlar. Kendini bilen, hakkı bilenlerden olsunlar. Hakikat ehli olsunlar. Sevgi ve sevinç içerisinde kendilerine göz kulak olanlardan olsunlar. İllahu arkadaşlar, illahu.